Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu videomuzda hakikat ve doğrulukla ilgili değerlendirmeler yapacağız. Ve bu çerçevede hakikatin ve doğruluğun insan yaşamı üzerindeki etkilerine değinmeye çalışacağız. Birey olarak insan yaşamı üzerindeki etkilerine değineceğimiz gibi bir de toplumsal yaşamda hakikat ve doğruluğu bulmanın veya hakikat arayışının insan yaşamına, toplumsal yaşama nasıl etkileri olacağı konusunda değerlendirmeler yapacağız. Şimdi önce hakikat nedir? Onunla ilgili değerlendirmeler yapalım. Hakikat dediğimiz zaman anlaşılması gereken şey şudur. İnsan bilincinden bağımsız olarak var olan şeydir hakikat. Yani var olmak için insan bilincine, insanın doğrulamasına gerek duymayan şeye biz hakikat diyoruz. Mesela şu dışarıda bulunan koca kaya parçası bir hakikattir. Ben olsam da olmasam da, hatta yeryüzünde hiçbir insan olmasa bile o varlığını ve gerçekliğini sürdürür. Başımızı kaldırdığımız zaman görmüş olduğumuz güneş bir hakikattir. İnsan onu algılasa da, bilse de, insan bilinci ondan haberdar olmasa bile o varlığını sürdürür. Doğruluk ise bir hakikatin insan bilinci tarafından algılanması ve onun teyit edilmesidir. Mesela yeryüzünde hiç insanın olmadığını düşünelim. Güneş yine varlığını sürdürür. Ama yeryüzünde insanın var olmasından itibaren insanların duyu organlarıyla veya farklı şekillerde güneşe yönelip güneşi algılamaları, güneşle ilgili düşünmeleri ve güneş algısını bilgiye dönüştürmelerine biz doğruluk diyoruz. Yani hakikat bilinçten bağımsız bir varoluş, doğruluk ise hakikatin bilinç tarafından algılanması, bilincin kapsam alanı içine girmesi ve onun bilgiye dönüştürmesi durumudur. Bilgiye dönüştürülmesi durumudur. Şimdi Hakikati nasıl kavrarız? Hakikati nasıl bilgiye dönüştürürüz? Hakikati nasıl doğrularız? Ve bunun önemi nedir? Yani hakikati doğru olarak algılamak, onu bilgiye dönüştürmek neden önemlidir? Ve hakikat nasıl doğrulanır, nasıl bilgiye dönüştürülür? Bunun önemi nedir? Bununla ilgili değerlendirmeler yapalım. Değerli dostlar, içinde yaşadığımız çağ ki aslında sadece içinde yaşadığımız çağın öncesinde de var olan bir gerçekliktir ki insan insanı istismar edebiliyor, sömürebiliyor, yanlış yönlendirebiliyor, yanlış verilendirebiliyor. Ve bu yanlış verilendirme yoluyla insan insanı köleleştirebiliyor. Bunun en somut örneklerinden bir tanesi hurafelerdir. Hurafeler de çoğunlukla dinler üzerinden işliyor. Yani inançlar ve dinler üzerinden işliyor. Bu bir gerçeklik olarak karşımızda. Bu durum bir gerçeklik olarak karşımızda. Şimdi bakıyorsunuz, öyle insanlar var ki kendini kutsal gösteriyor. Öyle insanlar var ki kendini kutsalın temsilcisi gösteriyor. Öyle insanlar var ki kendini dokunulmaz gösteriyor. Öyle insanlar var ki kendini olduğundan çok farklı gösterip kandırabildiklerini o gösterdiği farklılık içinde alabildiğine sömürüyor. Alabildiğine farklı mecralara, farklı noktalara götürüp ondan istifade ediyor. İstismar ederek istifade ediyor. Peki bu nasıl oluyor? Bunu nasıl başarıyor bunu yapanlar? Bunu yapanlar önce insanları aklın dışına savurarak gerçekleştiriyor. Mesela tarikatlar ve cemaatlerin bu noktada sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde ne büyük zararlara imza attıklarını bilmeyenimiz yoktur diye düşünüyorum. Yani bilmeyenimiz yoktur da bilmemezlikten gelenlerimiz vardır. Bakıyorsunuz işte akıl ağızdaki çürük diş gibidir. Onu çekip almadan bizim halkamıza dahil olamazsın diyenlerden tutun da Efendim aklın her versiyonuna karşı olanlar, bazı şeyler akılla çözülmez, akıl şeytanın bir aracıdır, akıl bir vesvese aracıdır, akıl bizi hakikate götürmez diyenlere kadar pek çok insan aklını olumsuzlayan, insan aklını devre dışına bırakan yaklaşımları görmekteyiz. İnsan aklını devre dışına bırakmak aslında insan aklı devre dışına bırakılırken de yine manipülatif, manipülasyon yapan bir akla ihtiyaç duyuran bir yaklaşım. Şimdi bakıyorsunuz insan aklını eleştirdiğini, insan aklını devre dışına bırakmaya çalıştığını ve bu noktada başarılı olduğunu zanneden insanların yaklaşımlarına baktığımız zaman bunların da aslında kendi tezlerini kanıtlama çabasında bir şekilde tutarlı ya da tutarsız mantığı kullandıklarını görürüz. Yani akıl öyle bir şeydir ki aklı eleştirirken bile, onu eleştirirken bile yine akla ve mantığa ihtiyacınız olan bir durum arz eder. Bunu yapanlar bilimi de aslında inkar ederler. Yalnız bilim şöyle bir durum arz eder. Bilim teknolojiye dönüştürülebildiği için ve teknolojinin verileri, ürünleri dağ gibi o hurafe ve yobaz ehlinin karşısında durduğu için bilime daha az karşı çıkabiliyorlar. Aslında bunların fikir ataları yüzyıllar önce bilime de en büyük düşmanlık yapmışlardı. Bilime de en büyük düşmanlık yapmışlardı ama bugün yapamıyorlar. Çünkü bugün bilim ciddi anlamda teknolojiye dönüştürülüyor, dönüşüyor. Yalnız bunların bugün bilim adına veya bilime karşı çıkma adına yaptıkları şey, yani saldırabildikleri bilim türü diyelim, bilimsel bilgi türü daha çok sosyal bilimler ve doğa bilimlerinin bir kısmı. Mesela biyolojide evrim gibi veya prehistorya, antropoloji gibi bilimlere saldırabiliyorlar. Çünkü bunlar geçmiş zamanla ilgili ve doğrudan doğruya teknolojiye dönüştürülemeyen bilgi türleri. Bunlara saldırabiliyorlar çünkü bunların doğrudan teknolojiye dönüştürülmesi söz konusu olmadığı için efendim bunlar belirsizdir. Bunlar tamamen kuruntudan ibaret verilerdir, uydurmadır şeklinde saldırabiliyorlar. Fakat bunlara uydurma diyenler kendilerinin masallarını, kendilerinin yalanlarını, kendilerinin hiçbir temeli olmayan yaklaşımlarını gerçek olarak dayatmakta defalarca altın madalya alabilecek performansı ortaya koyabiliyorlar. Yani evrim uydurma, prehistorya uydurma, efendim antropoloji uydurma, fakat kendilerinin dine sarılmış ya da inançlara sarılmış ya da hurafelere sarılmış yalanları, masalları gerçek. Bu aslında bir tür çifte standart ve aslında çürütülmesi de çok kolay olan yaklaşımlar. Şimdi bu noktada inançlar gerçekten insanların duygularına hitap ettiği için bunlarla mücadele etmek de zor gibi görünüyor. Çünkü bunların ortaya koyduğu bu zihniyetlerin, bu insanları istismar üzerine kurulu yaklaşımlarla hareket eden zihniyetlerin akıl oyunları aslında yüzyıllar boyu insanlıkla beraber olmuş, insanlığı sömürmüş bir tarihi de, bir tarihin romantizmini de kullanarak iş görüyorlar. Mesela adam diyor ki bu bizim inancımız diyor. Dedelerimizin inancı diyor. Mesela diyelim ki Latin alfabesiyle ilgili efendim Atatürk'ün meydana getirdiği harf devrimini ele alalım. Diyor ki işte dedelerimizin yazılarını, mezar taşlarını okuyamıyoruz. Daha geriye gidelim. O zaman Göktürk alfabesini de değiştirdik. Ondan önce kim bilir, ondan önce şey vardı mesela, alfabesizlik, alfabenin olmama durumu vardı. Sözlü edebiyat vardı. O zaman oraya dönelim. Alfabeyi de getirmemiz yanlış o zaman. Yani biri kalkıp şunu diyebilir. Ya Siz Arap alfabesini kutsal olarak sayıyorsunuz. Göktürk alfabesi ne olacak? Bir başkası da şunu söyler. Göktürk alfabesi sayesinde biz sözlü edebiyatı terk ettik. Artık eskisi gibi sözlü edebiyatın keyfini yaşayamıyoruz. Taşlara, şuraya, buraya yazmaya başladık. Ne gereği vardı bizim bunu yapmamıza? Sözlü edebiyatta devam etseydik, ey gidi günler ne güzel günlerdi dese, sizin mantığınızda hareket edip dese, onun da kendine göre haklı tarafları var. Yani sözlü edebiyatın, yazıya geçmemiş edebiyatın kendine özgü bir tadı vardı. Bu tadı ortadan kaldırdık. Yani bir şeyin tarihte yaşanıyor olması, onun illa da öyle yaşatılması gerektiği anlamına gelmiyor. Yani böyle bir zorunluluğumuz yok ama hurafeye dayalı uyanıklık yapanlar şunu çok iyi kullanabiliyorlar. İşte biz eskiden bunu yapıyorduk. Eski günlerimizdeki tat elimizden alındı. İyi de Latin alfabesinin getirilmesinde, Latin alfabesinin geliş sürecinde hangi gerekçelere dayanıldığını, hangi gerekçelerle Latin alfabesinin getirildiğini niye araştırmıyoruz, niye düşünmüyoruz? Düşündürtmezler. Çünkü bunlar, yani ehli hurafe sahibi olanlar saldırmak için her aracı kullanırlar. Her aracı kullanırlar. Oysa bilimsel düşünüş bir şeyi ortaya koyarken çok boyutlu ve kanıtlara dayalı yaklaşımı gerekli kılar, zorunlu kılar. O çerçevede hurafelere dayalı yaklaşımla mücadele etmek zordur. Neden? Çünkü onlar geçmişin getirdiği, geçmişten kaynaklanan romantizmi de çok güzel kullanırlar. Peki ne yapacağız? Bir kere bilimsel ve analitik düşünmeyi, verilere dayalı düşünmeyi mutlaka çok iyi bilip içselleştirmemiz lazım. Yani bu da konuştuğumuz, ele aldığımız konuyu çok iyi bilmemizi gerektiriyor. Çünkü hurafelere ve inançlara dayalı düşüncenin binlerce, on binlerce yıllık bir geçmişi var. Bu geçmiş günümüzde hemen hemen her insanın üzerinde bir tortu bırakmış. Yani hiç okula gitmese bile anne babasından, dedesinden, ninesinden duyduklarıyla bir informel eğitim sürecinden geçiyor herkes.
Ve bu informal eğitim sürecinde geçen bu veriler, informal eğitim süreciyle aktarılan bu veriler hemen hemen her insanın akıl ve mantık süzgecinden az ya da çok geçiyor ve akla mantığa büründürülerek ortaya konuluyor. Siz buna karşı çıktığınız zaman eğer ciddi bir donanımınız yoksa onlarla mücadele etmeniz çok zordur. Ha, bunu neyle yaparsınız? Çok iyi birikim sahibi olacaksınız. Mesela evrenin varoluşu, mesela dünyanın varoluşu, mesela canlıların ortaya çıkışı, mesela insanın ortaya çıkışı. Eğer siz bunu ciddi anlamda kendinizi yetiştirmezseniz, işte prehistorya, antropoloji, paleantropoloji, paleontoloji, efendim evrim, bu gibi konularda ciddi bir felsefi birikim, felsefe çalışması gibi bu gibi konularda ciddi anlamda bir çalışma yapmazsanız, ciddi bir donanıma sahip olmazsanız, ortaya koyduğunuz herhangi bir tartışmada toplum karşısında tartışmayı kaybetmeniz mümkün olacaktır. Çünkü dediğim gibi bunlar on binlerce yılın masallarından besleniyorlar. Geçmişin romantizmini kullanıyorlar. Bir de yani hurafelerin insan yaşamında halen daha bir ihtiyacı gidermesi söz konusu. İhtiyacı gidermesi söz konusu. Yanı sıra kapitalizmin, özellikle vahşi kapitalizmin yaşandığı ülkelerde, feodalizmin ve kapitalizmin yaşandığı ülkelerde bireyin yalnızlaşması söz konusu. Yalnızlaşması söz konusu olunca tarikat ve cemaatler bu hurafe kaynakları sahte bir samimiyet ve dostlukla kapitalizmin yalnızlaştırdığı bireyi içine alabiliyorlar ve sahte bir sıcaklıkla himaye edebiliyorlar. Bu da bir bireyi gerçekleri, hakikati söyleyen birine karşı tavır alma sonucunu da beraberinde getiriyor. O nedenle sözün kısası şu, kendinizi çok iyi geliştireceksiniz. Hangi konuda tartışıyorsanız çok iyi bir bilgi birikimine sahip olacaksınız. Bunu da çok iyi bir ifade gücüyle besleyeceksiniz.
Yoksa yani şunu kabul etmemiz lazım. Hakikat yanlıları, akıl ve bilim yanlıları, emek yanlıları total güç olarak çok daha zayıflar. Onların sahip oldukları bir olanak var. Nedir o? Bu olanak şu. Hakikatin getirdiği bir güç var. Hakikatten kaynaklı bir güç var. Ama bu güç karşı tarafın insan sayısının meydana getirdiği toplam gücün karşısında zayıf kalabiliyor. Çünkü en nihayetinde biz çok geriye götürsek nereye kadar götürebiliriz? Eski Yunan'a kadar götürebiliriz. Eski Yunan'dan itibaren işte 2500 yıllık, 2600 yıllık bir süre var ki bu süre de kesintiye uğramış, kesintilere uğramış. Batı'da Orta Çağ düşünün mesela. İnanılmaz bir kesintiye uğramış. Ama onun gerisinde kalan dönemde yüz binlerce yıllık, on binlerce ve yüz binlerce yıllık dönemde gericilerin, bugünkü gericilerin, bugünkü hurafe yanlılarının tarihinin daha geçmişe gittiğini görüyoruz. İkinci bölümde devam edelim.